Evet sevgili seyirciler, bugünkü konuğumuz Profesör Doktor Şenol Babuşcu, Başkent Üniversitesi Uluslararası Finans ve Bankacılık Bölüm Başkanı. Şenol Beyciğim, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk hocam.
Şenol Bey, ülkemiz maalesef son sekiz on senedir demokrasi, insan hakları, özgürlükler, hukuk birçok alanda çöküş içerisinde. Ve bunların da tabii ki direkt bir tesiri ekonomiye oluyor, herkesin söylediği gibi. Siz ekonomi konusunda ülkemizin duayen bilim adamlarından birisi olarak ve bankacılık yapmış bir insan olarak ülkemizin son beş on senesini bu ülkenin ekonomisi konusunda, finans konusunda bir özetleyebilir misiniz acaba?
Şimdi Türkiye ekonomisi de temel faktör siyasetle çok iç içe olmasından kaynaklanıyor. yirmi yıldır e, A K P hükümeti ülkeyi yönetiyor. E, tabii ki ilk zamanlar çeşitli etkenler nedeniyle belli ölçülerde başarılı bir ekonomi yönetimi sağladı. Bunda e, kendisini kabul ettirme çabasının en önemli etkenlerden bir tanesiydi. Diğer bir etken Kemal Derviş'in çizdiği yolda ilk on yılda götürülmesiydi ekonominin. Ee, daha sonra ise on, ilk on yıl geçtikten sonra iki bin on dört iki bin on beşten itibaren e, özgüven had safhaya çıkınca ben on yıldır başarılıyım, benim, ben bu işi biliyorum özgüveniyle yanlış yollara saptı ve iktisat teorilerinde, iktisat kitaplarında yazmayan veya yazanların tam tersi uygulamalar içerisine girdi. E, ve siyaset aile içine büründü. Ekonomiden sorumlu bakan e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın damadı oldu. Aile siyasetine ve aile hükümetine dönüştü. Bu son iki yılda özellikle bir de kendilerince söylem olarak model demeye dilim varmıyor. Türkiye ekonomi modeli dendi ama model demeye dilim varmıyor. İşte faiz neden enflasyon sonuçtur söylemi etrafında iktisat politikalarına, iktisat kitaplarındaki iktisat teorilerine çok aykırı, tam aykırı, tam zıttı bir politika benimsenmeye çalışıldı. İki yıl boyunca ülke ekonomisi daha da kötüye gitti. Ve özellikle Temmuz iki bin on sekizde damadın gelmesiyle başlayan çöküş, damadın ekonomi bakanı olmasıyla başlayan çöküş son beş yıldır artarak devam ediyor. Halk enflasyonun altında ciddi boyutta eziliyor. Hayat pahalılığı altında. Ee, enflasyonla mücadele diye bir kavram yok. Türkiye ekonomisinin şu an en önemli sorunu enflasyon. Fakat iki yıldır enflasyonla herhangi bir mücadele göremiyorum. Şu rakamlar çok net, enflasyonla mücadele olmadığını gösteriyor. Enflasyonla mücadele laf başı geldiğinde yapıyoruz diyorlar. Mış gibi, yapıyormuş gibi gösteriyorlar. iki bin yirmi bir yılında Türkiye'de enflasyon yüzde otuz altı idi. iki bin yirmi iki yılında yüzde altmış dört.
iki bin yirmi üç enflasyon hedefini dün Merkez Bankası kendi ağzıyla açıkladı. Merkez Bankası Başkanı elli sekiz. O zaman son iki yıldır enflasyon altmış dört. Ger-, geçen yıl gerçekleşen enflasyon altmış dört. Bu sene elli sekiz hedefi konduğuna göre veyahut da tahmini konduğuna göre ki tahminin üzerinde çıkacak enflasyon. Benim beklentilerime göre yüzde yetmişli rakamlarda çıkacak. İki yıldır enflasyonla mücadele olsa bu, bu rakamları görmememiz lazım. Bu rakamlar olduğuna göre ki bunlar bir de TÜİK enflasyonu. TÜİK enflasyonu Türkiye'deki resmi enflasyon. Fakat gerçekte çarşıda, pazarda, markette benim halkın, vatandaşın yaşadığı enflasyon çarpı iki vaziyetinde. Yani bu sene enflasyon yüzde elli sekiz hedefi gerçekleşse bile çarpı iki yüzde yüz yirmi halkın yaşadığı enflasyon. Ee, ki yüzde yetmiş gerçekleşirse eğer yetmiş yetmiş beş gerçekleşirse yüzde yüz elli olacak. Bunu çeşitli kurumlar İTO'nun enflasyonundan da veyahut da ENAG dediğimiz öğretim üyelerinin oluşturduğu bir, e, grubun hesapladığı enflasyonda da çok net bir şekilde görüyoruz. Türkiye enflasyonun altında halkının ezildiği bir ülke konumuna gelmiş vaziyette.
Evet, güzel özetlediniz gerçekten. Ee, Kemal Derviş Bey getirilmişti daha önce kriz olduğunda ve e, gerçekten güzel bir reçete sundu. Belki acı reçete, belki kemer sıkma diyebileceğimiz şekilde. E, şimdi aynı şekilde bu sefer Mehmet e, Şimşek ve e, Gaye Erkan, Hafize Gaye Erkan hanımefendi getirildi yurt dışından. E, onlar sizce çare olabilecek mi bu Türkiye'nin derdine?
Şimdi iki yönlü düşünmek lazım. Birinci yön, pozitif bakarsanız tablo farklı ama negatif bakarsak tablo farklı. Negatif mi bakmamız lazım, pozitif mi bakmamız bilemiyoruz. Ben avantajlar nelerdir, neler olabilir pozitif bakarsak. Negatif bakarsak neler olabilir onu konuşmak istiyorum. Şimdi iki yıllık bu yanlış ekonomi politikası sonunda Cumhurbaşkanı kendi kendine düşündüğü seçim döneminde özellikle Mayıs ayında yanlış yaptığına belki kanaat getirdi. Veyahut da yanlış yaptığına kanaat getirmese de Türkiye'nin önemli sorununun döviz olduğuna karar verdi. Döviz rezervleri. Döviz rezervlerinin sorunu çözmeden N A S politikasını yürütemeyeceğini anladı artık. Döviz rezervlerinin sorunu çözdükten sonra belki N A S'a devam ederim düşüncesi hakim oldu. Döviz rezervlerini çözmenin yolu da hepimizin bildiği gibi dünya ekonomisinde yabancı yatırımcının gelmesi için ülkeye güven olması lazım. Fakat biz başta son iki yıl olmak üzere daha önce yitirmeye başlamıştık ama son iki yılda Türkiye ekonomisine olan güveni yabancı yatırımcı yitirdi. Türkiye'ye olan güveni yitirdi. Siz dışarıdan daha net görüyorsunuzdur. Türkiye'yi yönetenlere olan güveni yitirdi. Yani Türkiye'de Türkiye yönetenler güvenini kaybettiler. Türkiye ekonomisi güvenini kaybetti. Türkiye güvenini kaybetti. Güveni çok çabuk kaybediyorsunuz. İki yılda kaybettiniz.
Ama çok zor kazanıyorsunuz. Çok uzun yıllar alıyor kazanmak. Cumhurbaşkanı da bunu gördü. Güveni kazanmanın çok uzun yıllar alacağını, ekonominin bekleyebilecek bir durumunun olmadığını uzun yıllar güveni sağlamak için. Onun için acil çözüm gerektiğine karar verdi. Döviz rezervini arttırmak için, eksi olan döviz rezervini. Peki nasıl güven sorununu çözmeden bunu halledebilirim diye düşündü. Güven sorununu çözmek çünkü hem uzun zaman alacak hem de güven sorununu çözmek için yapısal reformlar yapmanız lazım. Biraz önce sizin söylediğiniz gibi hukuk reformu yapmanız lazım. Ekonomik reformu yapmanız. Cumhurbaşkanı buna yanaşmıyor veya yapmak istemiyor bunları. Yapmak istemediği için de bu reformları yapmadan, güven olmadan da acaba bu döviz rezervi sorununu çözebilir miyim diye düşündü. Çözüm şunu buldu. Sayın Mehmet Şimşek ve Sayın Gaye Erkan gibi yurt dışında uzun yıllardır çalışan ve yabancı yatırımcılarla çalışan, yabancı yatırımlarla haşır neşir olmuş, yabancı yatırımcılarla e, diyalogları güçlü, onların portföylerini yönetmiş iki kişiyi getireyim. Onların kişisel ilişkilerini kullanırım, networklerini kullanırım, döviz sorununu çözerim diye düşündü. Ve bu kestirme yol, böyle cinlikle çözülebilecek bir yol olarak bunu düşündü. Ve çağırdı. Mehmet Şimşek'le defalarca görüşmeden sonra kabul ettirdi gö- görevi. Mehmet Şimşek Gaye Erkan'la birlikte göreve başladılar. Ama henüz daha N A S modelinden Sayın Cumhurbaşkanı'nın vazgeçtiğini ben düşünmüyorum. Bir geçiş dönemi olarak düşünüyor. Döviz sorununu çözdükten sonra belki şey yapacak. E hatta hala faiz arttırmama konusunda Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan'a ciddi tavsiyelerde bulunuyor. Tavsiyeleri açan noktalarda olduğunu düşünüyorum. Ama Mehmet Şimşek ile Gaye Erkan da faiz artırımı konusunda kararlı görünüyorlar. E bugün, dün gece üç tane başkan yardımcısı atandı Merkez Bankası'na. E, sanırım haberiniz olmuştur.
Evet.
Üç tane başkan yardımcısı gerçekten pırıl pırıl rasyonel ekonomi politikası olarak düşünenler. Sizin gibi Boğaziçi Üniversitesi mezunu üçü de. Amerika'da eğitim görmüşler. Yüksek lisanslı doktoraları Amerika'da. E, e, Amerika'da çalışmışlar uzun yıllar. Hele Fatih Karahan Amerika'dan zaten yirmi yıldan beri çalışıyor. F E D'de çalışmış. E, Cevdet Akçay yirmi yıldır çok ciddi Yapı Kredi ve Koç Holding grubunda ekonomist olarak çalışan ve çok değerli bir merkez bankacı arkadaşımız. Liyakatlı atamalar yaptılar ilk defa. Tabii şimdi negatif bakarsak, eğer negatif bakmamız gerektirecek neden ne? Sayın Cumhurbaşkanı inadına devam ederse, faiz arttırımlarına hala karışmaya benim dediğim oldu, olacak derse Türk ekonomisi daha kötüye doğru gidecek. Ama Mehmet Şimşek ve ekibi faiz arttırımları konusunda kararlı görünüp Cumhurbaşkanı'nı ikna ederlerse rasyonel ekonomi politikalarına dönülüp Türkiye için olumluya doğru gidecek. Hangisinin ağır basacağını şu an bilemiyoruz. Mehmet Şimşek ve ekibine bir müddet şans tanımak lazım. Zaman süre tanımak lazım. Göreceğiz ama Türkiye tam bir yol ayrımında şu an. A ve B şıkkı var. A şıkkı uçuruma doğru gidiyor. Sayın Cumhurbaşkanı baskın karakter olup, olarak faiz artırımlarına müdahale edip faizi arttırmazsa Türkiye ekonomisi bir uçuruma gidiyor. Ama Sayın Mehmet Şimşek ve ekibi rasyonel ekonomi politikalarını iktisat kitaplarındaki gibi söyledikleri gibi uygularlarsa Türkiye ekonomisi iyi bir sürece doğru yol almış olacak. Hep birlikte önümüzdeki dönemde izleyip göreceğiz. Ama bu didişmelerin, bu çekişmelerin, bu yanlış politikaların cezasını veya sonucunu halk çekiyor, vatandaş çekiyor. Vatandaş ciddi boyutta fakirleşiyor. Fakirleşti, fakirleşecek de daha.
Evet, maalesef bu güven meselesi çok önemli. Ee, ekonomi gözlerdeki ışıltıdır diyordu bir önceki bakanımız. E, fakat aslında güven olduğunu görmüş olduk. Bu güvensizlik de tabii ki bizim C D S risk primimizi çok yükseltiyor. Türkiye sekiz yüzlere kadar çıkmıştı, şu an kaç oldu bilmiyorum ama dolayısıyla yurt dışından euro ve dolar borç almalar yüzde dokuz on faizlere kadar e, çıktığını e, duymuştuk. E, bu da tabii ki bizim çok kısa vadede ödememiz gereken ciddi bir dış borç var. iki yüz elli milyar dolar gibi zannediyorum. Siz düzeltirsiniz yanlışlarımı. E, yani tabii ki bu noktada e, mutlaka çok ciddi bir paraya ihtiyaç var. E, bu Körfez ülkelerine gidiş gelişler e, bunu sağlayacak mı, yoksa Batı bize güvenir mi hala Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan olsa bile?
Şimdi Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan tabii ki şeyle de kıyaslarsak, bir önceki Bakan ve Merkez Bankası Başkanı ile kıyaslarsak bin kat fark var aralarında. Yani Sayın Nebati ile Mehmet Şimşek'i kıyaslamak bile doğru değil. Ama Mehmet Şimşek bin kat daha iyi. Sayın Kavcıoğlu, Şahap Kavcıoğlu ile Sayın Gaye Erkan'ı kıyaslamak bile doğru değil ama yine bin kat fark var aralarında. Ee, geldiler, oturdular ve ne yaparız Türkiye ekonomisi için çaba düşünüyorlar. Tabii Türkiye, Sayın Cumhurbaşkanı en önemli sorunun döviz rezervi olduğunu ve döviz ihtiyacı olduğunu söylüyor da bence yanlış. Türkiye ekonomisinin en önemli sorunu döviz rezervi değil. Türkiye ekonomisinin en önemli sorunu enflasyondur bugün.
Hı.
Enflasyon daha önde geliyor ve halkı daha çok ilgilendiriyor. Ama döviz rezervi bir sorundur. İkinci sırada olabilir. İkinci sırada olabilir. Neyse çok şey değil. Döviz rezervini ön planda tuttular.
Mehmet Şimşek de o şekilde ikna etti herhalde. Sanırım oturdular baş başa, Gaye Erkan'la Mehmet Şimşek düşündüler. Döviz sorununu çö- çözmek istiyor Cumhurbaşkanı. Önce onu çözelim. Önce onu çözelim ama Avrupalı yatırımcı ülkeye gelmiyor, güven yok diye. Amerikalı yatırımcı ülkeye gelmiyor, güven yok diye. Belki güveni sağlamadan Arap ülkelerindeki yatırımcıyı ikna ederiz dediler. Gelir gelmez bir ay içinde birkaç kez Arap ülkelerine, Birleşik Arap Emirlikleri, Amerika, şey, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan ve Birleşik, e, Katar. Bu üç ülke bazında ziyaretler yapıldı. Görüşmeler yapıldı. Öncelikle tabii ki borç para istendi bunlardan. Borç paraya pek yanaşmadılar. Neden yanaşmadılar? Borç para oldu mu faiz girecek işin içine. Müslüman ülkeyiz biz, Arap ülkeleriyiz. Faiz giriyor işin içine, borç para vermeyiz dediler. Sonra borsaya gelin, gelin borsada hisse senedi alın. Türkiye'deki şirketleri ortak olun. Borsa riskli dediler. Ana paradan kaybetme riskimiz var. O da bizim işimize gelmez dediler. Peki o zaman varlık satın bize dediler. Arap ülkeleri, Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri. Varlık satın nedir? İşte Türkiye'de devletin sahip olduğu şirketlere ortak olalım veya satın, satın alalım onları. Veyahut da özel sektörün şirketlerine ortak olalım veya onları satın alalım diye. Bunun üzerine iki yüz elli kişilik bir birkaç uçakla birlikte birkaç uçağa binerek Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'a ziyaret yapıldı geçtiğimiz hafta. Sizlerin de bildiği gibi. Burada çeşitli anlaşmalar yapıldığı söylendi. Sayısı çeşitli rivayetler dolaşıyor ortalıkta. sekiz anlaşma, on sekiz anlaşma, otuz üç anlaşma, elli beş anlaşma, elli milyar dolarlık anlaşmalar, üç trilyon dolarlık anlaşmalar gibi bir sürü rakamlar dolaşıyor ortada, bir sürü sözleşmeler dolaşıyor ama somut bir şey yok. Somut bir şey yok. Sadece somut bir sekiz milyar dolarlık hukuk, sukuk anlaşması yapılmış. Yani Birleşik Arap Emirlikleri sekiz milyar dolar sukukla, İslam usulüyle borç verip kar payı ödenecekmiş onlara. Ama ne zaman bu sukuk gerçekleşecek? Hangi maliyetle gerçekleşecek? Dünya piyasalarından borçlanma maliyetimizin üstünde olacak. Biraz önce siz söylediniz. Dünya piyasalarından Türkiye şu an on on birlerden borçlanıyor. Dolara yüzde on, yüzde on bir faiz veriyor. Onun üzerinde mi olacak maliyeti onu bilmiyoruz. Ne zaman bu para gelecek o da belli değil. Bir de üç milyar dolarlık Exim Bank'a sadece Arap ülkeleri, şey, Birleşik Arap Emirlikleri ile dış ticarette kullanılmak üzere bir kredi tanınacak. O da sadece Birleşik Arap Emirlikleri ile dış ticarette kullanılabilecek. Diğer ülkelerde kullanılmayacak. Bu da gerçek bile olsa sekiz milyar dolar da Türkiye'nin ihtiyacının bir aylık ihtiyacını gidermiyor. Türkiye'nin yıllık döviz ihtiyacı yüz milyar doların üzerinde. Önümüzdeki iki üç yıl içinde iki yüz üç yüz milyar, iki yüz üç yüz milyar dolar ihtiyacı var. Yani sekiz milyar dolar gelse de Türkiye'nin derdine deva değil. on sekiz gelse de deva değil.
Bazı özel sektör iş adamlarını da götürdüler oraya. Şirketlerine ortak olsun Katarlılar falan diye. Katarlılar, Araplar ortak olsun diye. Ama somut sonuçlar yok. Bir de somut sonuçlar olsa bile Türk, Katarlılar, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Türkiye'deki özel sektör şirketlerine ortak olsa da bunların ortaklık sözleşmesine imza alıp paranın gelmesi bir iki yıl bulur. Sizler de biliyorsunuz. Önce analiz edilecek şirketler. Fiyat saptanacak. Değerleme yapılacak. Sonra sözleşmeler hazırlanacak. Sözleşmeler taraflar incelenecek. Sözleşme imzalanacak. Ödeme planı çıkacak. Öde, ödemeler yapılacak. Bir iki yıllık mevzu. Türkiye ekonomisinin döviz ihtiyacı ise acil. O nedenle kısa zamanda döviz ihtiyacını giderecek Arap, Arap ülkelerinden bir beklenti oluşmaması lazım. Ama A K P genel olarak şunu yapıyor. Seçim öncesi de en iyi yaptığı şeydi. Ben çeşitli televizyonlarda ekrana çıktığım zaman söyledim. Twitter, Twitter'da yazdım bunu defalarca. Başarılı olmasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi algı yönetimini çok iyi yapıyor. Algı yönetimini çok iyi yaptığı için bu Arap ülkelerinden milyarlarca dolar geliyormuş gibi bir algı yönetimi yaptı. Ama içi boş. Ne başka seçimden önce algı yönetimi ne yaptı derseniz doğalgaz bulduk. Türkiye'nin ihtiyacı olan doğalgazı kendimiz çıkaracağız bu kış. Üstelik ihracat yapacağız. Bekliyorum heyecanla. Keşke gerçek olsa. Gabar Dağı'nda petrol bulduk. Türkiye'nin petrol ihtiyacını karşılayacak ihracat yapacağız. Bunlar keşke gerçek olsa. İnanın ben haksız çıksam ama maalesef doğruluk payı çok az olan, hayatta olmayan konular. Aynen Arap ülkelerindeki son ziyaretteki dolar bulduk veya dolar döviz gelecek hikayesi de doğalgazda Gabar Dağı'ndaki petrol hikayesine benzer buluyorum ben.
Fakat ilginç bir şey oldu. Geçen e, bir troll vardı. Açın camları, kombileri, işte ne bileyim yaz kış fark etmez. E, artık iki bin yirmi üç yılında gaza para vermeyeceğiz falan diyen kişi. Baktım dönmüş. Dün e, Erdoğan'a kızıyor, ona sesleniyor diyor. Millet aç, sefil, fakir, enflasyon altında eziliyoruz, zamlar üst üste geliyor falan diye. E, belki bu e, insanlar hani demokrasi, insan hakları bu konularda maalesef çok duyarsız kaldılar ama e, belki insanların cebine dokununca e, sonuçta bu algı cebe girmiyor. Yani sonuçta bakıyorum, ben çok üzülüyorum buradan bakınca. yetmiş beş yaşında, seksen yaşındaki insanlar Erzurum gibi bir yerde bir kilo kıyma almak için saatlerce kuyrukta bekliyorlar. Bir elli yüz lira daha eksik, daha ucuza alacağız diye. Yani insanlar hakikaten aç, sefil, perişan.
E, ve bu algılar e, bir müddet belki idare eder sizi ama seçime kadar, ama arkasından tabii insanlar gene e, dönüp dolaşıp evlerindeki paraya, ceplerindeki paraya e, kalıyorlar. Ve bu enflasyon ve e, işsizlik, e, Türkiye'deki ekonominin bu kadar kötü olması bütün ailelerin içerisinde çok açıktan hissediliyor. E, bu bağlamda kur korumalı mevduat denilen şey, e, mesela Mehmet Şimşek ilk konuşmasında rasyonel politikalara döneceğiz dedi. Bunun rasyonel olmadığı çok açık. Sizce bu konularda başarılı olabilecek mi? Yani siz çok nazik söylediniz, e, tavsiye ediyor Erdoğan, belki onun üzerine bir şeyler ekliyor falan diye ama e, bu baskı e, olacaktır mutlaka. Mehmet Şimşek de buna ne kadar dayanabilir? Bu konuda bir öngörünüz var mı? E, yani kendisinin tabii kredibilitesi, itibarı söz konusu Mehmet Şimşek'in bütün dünyada. E, başaramazsa şayet, yanlış şeyler yapmaya devam ederse, kur korumalı mevduatı devam ettirmek gibi, e, bu sefer kendi kredibilitesi gidecek, itibarından e, gidecek. E, ne diyorsunuz? Sizin öngörünüz nedir?
Şimdi kur korumalı mevduat ve Mehmet Şimşek'in ömrü konusunda e, bir şeyler söylemeden önce ilk cümlenizden hareket edeceğim. Halk gerçekten sefalet içinde ve daha da sefalet içinde süreceği belli. Sayın Gaye Erkan bile dün enflasyon raporu sunumunda Türkiye'de halk ne zaman refaha kavuşacak dedi. Sizin bu uyguladığınız politikalarla iki bin yirmi beş sonunda dedi.
Yani.
iki bin yirmi üçün daha yarısı var. altı ay var. iki bin yirmi üç. iki bin yirmi dört var, iki bin yirmi beş var. Yani iki buçuk yıl daha Türkiye halkı sefalet içinde. Neden? Türkiye Cumhuriyeti'nde vatandaş olanların, halkın ödemesi gereken üç tane zarar var. Bunların da yarısı ödenmedi. Bir, iki yıldır uygulanan ekonomi politikasının zararları. Türkiye ekonomi modelinin zararları. Daha yeni yeni ödüyoruz onun bedelini. İki, genel seçimin zararları var. Genel seçimde yapılan harcamaların zararları. Daha onu ödemedik. on beş gün önce başladık onun ödemesine. O ödeme belki bir iki yıl sürecek. Üçüncüsü, önümüzde bir dokuz ay sonra bir yerel seçim var. Yerel seçimin bedelini, zararlarını ödeyeceğiz. Esas acı reçete iki bin yirmi dört Nisan'ında ortaya konacak. Şu an dokuz aylık bir geçiş modelinin yap-, yapılacak. Yani yumuşak bir geçiş yapılacak. Mehmet Şimşek ve Gaye Erkan da buna katılıyorlar. Enflasyonu düşürme niyetleri yok. Enflasyon elli sekiz diyorlar. E, enflasyonu isteseler daha sert düşürebilirler. Daha sert uygulamalarla. Ama şu an sert uygulama yapmak istemiyorlar. Şunu söyleyeyim ben size. Enflasyon sarmalına girmiş vaziyette Türkiye. Şimdi yapılan zamlar, benzine yapılan zam, kur artışları, genel seçimde yapılan harcamaların hepsi, vergi artışları falan enflasyon olarak yüzde yetmişlerde enflasyonla kapatacağız yılı, enflasyon olarak dönecek bize. Enflasyon yüzde yetmişe çıkınca yılbaşında maaş zammı yapılacak tekrar. Emeklilere, sabit gelirlere. Maaş zamları tekrar enflasyon doğuracak yerel seçim öncesi.
Ve acı reçete, bugünkü acı reçete diyoruz son on beş gündür yapılan zamlar ama bugünkü on katı acı reçete iki bin yirmi dört Nisan'da ortaya çıkacak. Önümüze konacak ve iki yıllık bir programla yola devam edecekler. Nisan iki bin yirmi dörtten itibaren. İki yıl acı reçeteyi çekeceğiz. Hatta şu olabilir büyük bir olasılıkla sabit gelirlere, memur emekliye, işçiye bir yıl süreyle zam yapılamayabilir. Yani Temmuz iki bin yirmi dört ve Ocak iki bin yirmi beş zam, zammı sıfır olarak uygulanabilir. Servet vergisi gelebilir. Bu tür uygulamaları bence iki bin yirmi dört Nisan'dan sonra hesaplanıyor. Kur korumalı mevduat hesabına gelince tam bir ucube bir uygulama ve hükümetin kucağında bir atom bombası. Kendi kendine yarattığı bir bomba. Çözümü var mı? Var ama çok dikkatli yapılması lazım. Çok dikkat ederek peyderpey yapılmalı. Dün e, bir yazı yazdım. Twitter'da da yayınladım. E, gazete köşe yazısı olarak. Kalk, e, kur korumalı mevduat hesapları nasıl tavsiye edilmelidir diye. Oradaki yazdığım planı açıklayayım. otuz bir Mart iki bin yirmi dörde kadar devam edecek zaten. otuz bir Mart iki bin yirmi dörtten itibaren peyderpey vadeler dolmaya başlayacak. Dolan vadeyi yenilememek lazım. Ondan sonra artık uygulanmaması lazım. Bu süreç dokuz ay sürecek. iki bin yirmi dördün otuz bir Aralık'ına kadar. Ama büyük bir çoğunluğu yüzde sekseni ilk üç ayda tavsiye edilmesi lazım. Çünkü vade dolumu üç aylık genelde yüzde sekseni. E, iki bin yirmi dördün bir Nisan'ı ile otuz Haziran arasında vadede olacak. Ne yapılmalı? Birincisi o tarihe kadar yüz on beş milyar dolar bunun şu anki boyutu. üç trilyon Türk lirası. yüz on beş milyar dolar. üç trilyon Türk lirasını geçti. üç nokta bir trilyon Türk lirası. Birincisi mümkün olduğunca döviz rezervlerini güçlendirmek lazım. yüz on beş milyar dolar sahipleri eğer döviz ister, olarak isterlerse, dolar olarak paralarını isterlerse dolar olarak hepsini ödeme şansımız yok. Ama mesela rezervler şu an negatifken önümüzdeki dokuz ay içinde kırk elli milyar dolar gibi bir rakama çıkarsa en azından kırk elli milyar dolarını karşılama imkanı olacak. Tabii başka yatırım araçlarına yönlendirmek lazım. Bunu yönlendirmenin yolu da o yatırım araçlarını cazip kılmak. Neler olabilir? Birincisi mevduat olabilir ama mevduat faizi yükseltmeniz lazım. Çünkü uygulanacak politikada enflasyon raporunun açıkladığında mevduat faizini aşağıya doğru çekeceğiz diyor Merkez Bankası Başkanı. Mevduat faizini aşağıya doğru çekerseniz ben kur korumalı mevduat hesabı sahibiysem niye dö-, dövizden vazgeçip de T L mevduata ge-, geçeyim? Bir defa faizin enflasyonun üzerine bir faiz vermeniz lazım. elli sekiz ise altmış vereceksiniz.
Siz mevduat faizini yirmi dokuz otuzda baskıyla tutarsanız gitmez vatandaş. Ama elli sekizin üzerinde ki elli sekiz gerçekleşirse enflasyonun üzerine bir faiz verirseniz mevduat bir alternatif olarak olabilir. Hepsi mi gider yüz on beş milyar doların? Hepsi gitmez. on milyar, on beş milyar, yirmi milyar dolar mevduata gidebilir enflasyonun üzerinde bir faiz olduğunda. İkincisi, enflasyon endeksi tahvil ihraç edebilirsiniz. Devlet enflasyon endeksi tahvil ihraç edebilir. Enflasyon oranı artı üç, artı beş şeklinde bir tahvil ihracı söz konusu olabilir. Üçüncüsü, altına endeksi tahvil ihraç edebilirsiniz. Bir kısmını altına yönlendirirsiniz. Dördüncüsü, yurt dışında yüzde onla on bir ile Eurobond pazarlıyoruz. Borçlanıyoruz yurt dışında. Eurobond yüzde on on birden Eurobond'a yönlendirilebilir bu yatırımcılar. Benim aklıma gelenler bu dört beş tane. Bunun dışında da üzerine düşünülürse Merkez Bankası araştırmacıları, ekonomistlerin bazı önerileri var. Başka işte alternatiflerle bir yedi sekiz on tane alternatif çıkarsa hepsine dağıtılırsa böyle dağınık bir yatırım aracı dağıtıldığı takdirde bir kısmı da özele gitse çözülebilir. Başka bir çözüm yolu da görünmüyor zaten. Ama bunun işte çok iyi yönetilmesi lazım. Çok iyi analiz edilip, çok iyi strateji geliştirilip peyderpey ödemelerin gerçekleştirilmesi gerekiyor. Kur korumalı mevduatla ilgili düşüncelerim bunlar. Mehmet Şimşek konusuna gelince, şimdi istifa eder mi veyahut da azledilir mi? Görevden affını ister mi? Konuları çok konuşulan konular Türkiye'de. Olabilir bunlar. Çünkü daha öncekileri de gördük. Naci Ağbal'ın ne suçu vardı? Daha önceki Merkez Bankası Başkanı'nın. Naci Ağbal'ın ne suçu vardı? Bugün Gaye Erkan'ın uyguladığı politikanın daha sertini Naci Ağbal uyguluyordu.
Evet.
Bakanın adını hatırlayamadım. E, soyadı Elvan.
Erkan Elvan. Elvan Erkan.
Yok, Erkan Elvan değil. Naci Ağbal döneminde ekonomiden sorumlu bakan.
Lütfü Elvan, Lütfü Elvan.
Lütfü Elvan. Lütfü Elvan'ın ne suçu vardı? Lütfü Elvan'la Naci Ağbal kalsalardı ve sözleri dinlenseydi bugün ekonomi çok farklı noktada olabilirdi.
Hı.
Lütfü Elvan'la Naci Ağbal gitti. Şahap Kavcıoğlu ile Nebati geldi. Cumhurbaşkanı ne derse onu yaptılar. Yani Naci Ağbal'ın bir gecede görevden alındığını gördük. Biz Lütfü Elvan'ın bir gecede istifa ettiğini gördük. Onun için Mehmet Şimşek'in bu gece görevden alınmayacağına ilişkin veyahut da bu gece istifa etmeyeceğine ilişkin hiçbir
Garanti.
Garanti yok. Hiçbir garanti yok. Olabilir. Umarım olmaz. Türk ekonomisi ciddi bataklığa gider o zaman. Artık dönüşü olmayan bir nasıl, nasıl ekonomisine tabi oluruz. Daha da kötüye gider. Şimdilik en azından bir güvenimiz, güvendiğimiz bir grup var. Beş kişilik. Merkez Bankası Başkanı, Ekonomi Bakanı ve üç tane yardımcısı var. Umarım istedikleri gibi önlerine engel çıkmadan ekonomiyi yönetmeye devam ederler.
Evet, ümidimiz de bizim o. Fakat e, herhangi bir gece yarısı saat üçte e, kadın laf dinlemiyor deyip görevden de alınabilir. <laughs> Şimdiye kadarki Merkez Bankası başkanlarının alındığı gibi maalesef ülkemizde Merkez Bankası bağımsız olması gerekirken hiçbir zaman olmadı. E, özellikle bu son yirmi sene içerisinde. Ee, e, tabii ki ülkemiz bizim ülkemiz. Ee, her geçen gün e, insanların enflasyon altında ezilmesi, ekonominin bu kadar yerlerde sürünmesi, demokrasi, insan hakları, özgürlüklerin yerlerde sürünmesi bizi çok üzüyor. Fakat e, ümitsiz de olamayız. E, mutlaka ümitli olmamız gerekiyor. Biz de e, bu ümitle yaşayalım diyorum. E, kapatmadan önce eklemek istediğiniz bir şey var mı? Güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum hocam, ee, sohbet imkanı sağladığınız için. Ee, umarım e, güzel söylediklerimiz çıksın, kötü söylediklerimiz olmasın. Güzel bir Türkiye'de yaşamaya devam edelim. Sizler de oralarda güzel bir Türkiye heyecanıyla yaşamaya devam edin.
Evet, bu güzel temennilerle burada sohbetimizi kapatıyoruz. Evet sevgili seyirciler, bir dahaki görüşmede buluşmak üzere. Hoşça kalın.